Bugün kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere motovlog çekmedim, gezi videoları çekmedim. Malum aile olduğumuz için çocuğu da parka getirdim. Biraz eğlensin diye. Bugün motor kullanmadım. Herhangi bir yere de gitmedim. Ama sizlerle yine bir güzel içerik üretmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz üzere ben bir Nmax kullanıcısıyım. Nmax 155 kullanıcısıyım. Dolayısıyla NMAX'in 10.000 kilometre oldu şu anda. Kullanmış olduğum Nmax 155. Onun hakkında gerekli bilgileri vereceğim sizlere. Kullanıcı bilgilerini vereceğim. Gerçek kullanıcı bilgilerini vereceğim. Yüzeysel bir anlatımdan rakamlara boğarak sizleri fazla sıkmadan anlatmaya çalışacağım. Bugün anlattığım gibi çocuğu parka getirdim. Dolayısıyla da size bir kısa kısa bir bilgisini vereyim dedim. Şu anda motor yanımda değil. Araçla geldim. Ama bildiğiniz üzere beni takip eden arkadaşlar da bilir. Bir Nmax kullanıcısıyım. Kullanmış olduğum Nmax Yamaha 2018 model. Şu anda 10.000 kilometrede. Aşağı yukarı 10.000 kilometreyi kendim yaptım arkadaşlar. Uzun yola gittim. Kısa yollarda kullandım. Çeşitli ufak tefek arazi yollarında da kullandım. Artılarıyla eksileriyle sizlere bazı bilgiler vereceğim. Umarım faydalı olur. Artı yönlerini, eksi yönlerini anlatacağım. Şimdi öncelikle bildiğiniz üzere NMAX'ler 13 inç bir janta sahip, tekere sahip, ön arka. Ön arka disk frenli. Ön tarafta ABS var. 2018'lerinde benim kullanmış olduğumda. 6.6 bir yakıt deposu var arkadaşlar. İşte 6.5 litre diyebiliriz yani 6.6. Ortalama yakıtı ne diye sorarsanız ortalama yakıtı 100 kilometrede ben bunu uzun yolda denedim. Fabrika verileri 3.2'yi falan gösteriyor. Ben 2 3.3, 3.2, 3.3 aralığında oldu. Bu motorla Isparta, Afyon, Eğirdir, Antalya, Manavgat olmak üzere uzun yolculuk yaptım.
Buradan Manavgat'tan Kaş'a gittim geldim. Aşağı yukarı 500 küsür kilometrelik bir yolculuk yaptım aynı gün içerisinde. Yakıt olarak gerçekten tatmin edici. Beygir olarak sorarsanız zannedersem yanlış bilgilendirmeyeyim, 15 beygirlik bir beygiri var. Bu da sizlere yeterince tek kişi özellikle tatmin ediyor. Rampalarda olsun, gerek yolda olsun. Azami süratini soracak olursanız ben en fazla 127'yi gördüm ben, top speed. 127'yi gördüm. Yakıt olarak dediğim gibi 2.2-2.3 aralığında bir yakıta sahip. Alt selesini bahsedecek olursak alt selesi de arkadaşlar benimki orta boy bir kask alıyor. Daha doğrusu orta boy kaskı uygun alıyor. Ama büyük beden kasklarda belki bir tık almayabilir. Çok büyük bir alt selesi yok. Ama benim işimi görüyor diyebilirim yani ben sizlere. Tekerlerine gelecek olursak tekerleri bahsettiğim gibi ön arka 13 inç janta sahip. Dolayısıyla ön taraftaki teker 110 taban, 110'luk ön teker tabana temas eden bölümü 70 yanak. Arka taraf ise 130'luk yine 70 yanak tabana temas eden kısmı. Frenleri zıpkın gibi arkadaşlar. O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Hızlanması, seriliği gayet güzel. Ben mutlu kaldım bundan, seriliğinden. Onun haricinde ne diyebilirim ben size? İkinci el piyasası bildiğiniz üzerine hareketli, güzel, Yamaha olduğundan dolayı. Bir de bu segmentte zaten 125-155 segmentinde en iyilerden birisi diyebilirim. Lakin tabi Honda'nın da var PCX. Bunu almadan önce her ikisinin arasında kalmıştım. Honda da gayet güzel, PCX'ler de gayet güzel bir motor. Ama bazı artılarını eksilerini değerlendirdiğim zaman NMAX bence biraz daha artıları fazlaydı. Şimdi diğer motorları da gömmek istemiyorum. Kendi motorumu da çok övmek istemiyorum. Ama şunu söylemem gerekir ki tekerleri Dunlop olarak geliyor fabrika çıkışı. Ben şimdi Michelin'e değiştirdim. Belli bir süre kullandıktan sonra çok da taliplisi oldu. Satmak ister misin diyenler oldu ama ben pek sıcak bakmadım. Çünkü gerçekten işimi görüyor. Piyasası ölmüyor. Onun haricinde diğer bilgilerine gelecek olursak Start stop yok. PCX'lerde var. Benimkinde yok şu anda 2018'lerde. Artı anahtarsız çalıştırma yok. Düz anahtarlı çalıştırma. Kilidi var, mekanizması. LED farlarına gelecek olursak farları LED. Gayet aydınlatması yeterli bence. Onun haricinde çakmaklığı yok. Ben ekstradan bir çakmaklık taktırdım. İşimi görüyor şu anda. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ekranına gelecek olursak ekranı renkli bir ekran değil. Siyah beyaz bir ekran ama ekranın içerisi dolu. Trip 1, trip 2 gösteriyor. Onun haricinde saat var, onu gösteriyor. Onun haricinde şu anda benzin göstergesi var. Onları gösteriyor. Onlarda sıkıntı yok. Yan ayaklık ve orta sehpası var. Yan ayaklığımızı açtığımız zaman çalışırken istop ediyor otomatikman. O bilgiyi de vereyim sizlere. Onun haricinde dediğim gibi, bahsettiğim gibi uzun yolculuklara gittim. Şimdi arkadaşlar uzun yolculuklarda eksi taraflarını bahsedeyim. Yamaha'ların genelinde var bu diye tahmin ediyorum ben. Yakıt kendi klasman olan Honda'lara nazaran bir tık fazla yakıyor Honda'lardan yakıt olarak. Ama serilikte de bir tık Honda'lardan seri diye biliyorum. Yani aynı CC'ye sahip bir Honda ile aynı CC'ye sahip bir Yamaha'yı baktığınız zaman kalkışlarını vesairesini falan bir tık fazla seri gibi genelde. Honda'yı kendimize örnek alacak olursak bir tık seri ama Honda'nın da Yamaha'ya göre bir artısı var. Bir tık konforlu ve bir tık daha Yamaha'dan yakıt olarak az yakıt yakıyor yani. Atıyorum bunu rakamlarla şöyle izah edeyim örnek olarak. Yani aynı kilometreyi aynı CC 125'lik NMAX'ine 125'lik PCX'ine gittiğiniz anda birisi atıyorum 12 TL yakmışsa aynı kilometrede atıyorum Yamaha 14 veya 15 TL yakıyor. Yani 2-3 TL daha fazla yakıyor Honda'lara nazaran. Onu söyleyebilirim sizlere.
Biraz da Honda'ların amortisörlerinden olsa gerek. Aynı CC'de Honda'lar konforlu. Fazla mesela sizi yormuyor. Ama Yamaha'lar, mesela benim kullanmış olduğum Yamaha uzun yolda biraz titreşim var. Biraz spor tarzında. Amortisörler biraz sert Honda'lara nazaran. Orada bir hafif bir titreme var. Yani konfordan ödün verilmiş. Biraz tork ve hız odaklı şey yapılmış. Zaten yaktığı yakıttan da baz alabiliriz bunu. Dayanıklılık konusuna gelince gerçekten dayanıklı bir marka. Diğer Japon markaları da aynı şekilde. Sayabileceğiniz aklınıza gelen diğer Japon markaları da dayanıklı. İkinci el piyasasına gelecek olursak ikinci el piyasası da gerçekten hızlı, hareketli. Yani siz derler ya, tezgah çıkaracak ürününüz varsa o kendisi satar diye. Yani ekstra bir çaba sarf etmenize gerek yok. Satmak istemeseniz bile satlık mı diye çok soran insanlar oluyor. Çünkü biliyorlar herkes Japon markalarının kaliteli olduğunu, ikinci el piyasasının iyi olduğunu. Büyük konuşmuyorum ama bundan sonraki motorumu da alırsam yine ilk düşüneceğim markalardan bir tanesi Yamaha olur. Onu da söyleyeyim. Büyütmeyi düşünüyorum işin gerçeği. Ama bunu da satmayı da düşünmüyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim sizlere. Gerek şehir içinde olsun, gerekse şehir dışında olsun, gerek yakıtıyla, gerekse dayanıklılığıyla beni gerçekten mutlu etmiş durumda Nmax. Alacak arkadaşlara da tavsiye ederim. Tavsiye eder misiniz diye sorarsanız tavsiye ederim. Bu arada söylemeyi unuttum. Sıvı soğutmalı Nmax 155'likler. 125'likler de sıvı soğutmalı bildiğim kadarıyla. Yani buradan yakıtını katın. Aynı araba gibi Van'a kadar gidersiniz yani eğer üzerinde yorulmazsınız. Hararet yapma vesaire yapma olayları fazla yok. Yani sınırları sonuna kadar zorladım ben. Öyleyken yine mutlu etti yani bizi. Dağda taşta herhangi bir yerde bırakmadı. Sıvı soğutmalı işte bahsettiğim gibi enjeksiyonlu bir motor. Onun haricinde unuttuğum ne vardı ya, şöyle düşünüyorum. Aklıma gelen herhangi bir şey var mı? Şu anda aklıma gelen herhangi bir şey yok. Geldikçe siz değerli izleyicilerime de aktarırım bu bilgileri. Ama bahsettiğim gibi bugün motorun başında bu çekimi yapmak isterdim. Ama malum çocuk biraz parka gitmek istedi. Araçla geldik.
Evet, bizim canavarımız da geliyor. Benden izinsiz fotoğraf mı yapıyorsun diyor. <laughs> Evet, biraz da İrem suyla böyle.
Ben de.
He, İrem Su da burada.
Baba, ben de bizim size.
He, İrem suyu da çekelim değil mi? Evet, İrem Su. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Benim adım İrem Su de.
Benim adım Bilal Susuz. Şimdi ben eve giderken portakal suyu yaptım.
Evet. Portakal suyu yaptı eve giderken. <laughs> Neyse, çocukla beraber parka geldim. Aracı da park ettim. Bu arada da siz değerli izleyicilerime vlog çekmek istedim. Motorun başında çekmememin sebebi bu. İlerleyen zamanlarda güzel içerikler üreteceğiz. Yine gezme videolarına devam edeceğiz. Biraz önce bahsettiğim gibi motoru yükseltmeyi düşünüyorum. Maxi scooter olur veya ne bileyim vitesli bazı markalar var. Onlar olabilir. Ama şu anda değiştiremiyoruz istesek de. Bu fırsatları da kaçırdık bu arada. 2024 yılının sonuna doğru yapılan kampanyaları kaçırdık. Değerlendirmeyi çok isterdim ama malum bazen ekonomimiz müsaade etmiyor.
Baba.
Onun haricinde Benim diyeceklerim bunlar.
Baba.
Siz değerli izleyicilerim de varsa fikirleri, önerileri veya eksik anlattığımız bir nokta, fazla anlattığımız bir nokta varsa yorumlar kısmına yazabilir.
Baba.
Bu arada videoyu buraya kadar izlemişsiniz, beğenmişsinizdir umarım. <laughs> Beğendiyseniz beğeni tuşunuzu, beğeninizi alırım. Güzel yorumlarınızı alırım. Artı onun haricinde dediğim gibi eksik anlattığımız bir nokta olabilir. Aklıma gelmeyen herhangi bir nokta olabilir. Ama şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Gerek rampada olsun, gerek normal düz yolda olsun. Yani şöyle sizi üzmeden, fazla motoru da sıkıntıya sokmadan yapabileceğiniz hızlar 90-100 kilometre aralığında Türkiye'nin her tarafına gidersiniz. Yani bunu söyleyebilirim size. Hiç mütevazı olmayacağım bu konuda. 90, 100, 110 gidebilirsiniz de 110 biraz hafif bir zorluyor. Onun için yüzüne rahat bir şekilde fazla titreşim olmadan, 90-100'üne rahat bir şekilde titreşim fazla olmadan yolculuk yapabilirsiniz. Biraz önce bahsettiğim gibi biraz titreşim ve amortisörler sert olduğu için hafif bir yorgunluk hissi verir uzun kilometrelerde. 4-5 saatlik bir yolculuk yaptım ben mesela. 4-5 saatlik yolculuğun ardından Biraz yorgun olduğumu hissettim işin gerçeği. Uzun süreli yolculuk yaparsanız yorgunluk veriyor. Ama gezdikçe de gezdiğiniz bölgelerin zevkini alıyorsunuz, tadını alıyorsunuz. Görerek geçiyorsunuz. Bir spor motor gibi hızlı basıp güzellikleri hızlı bir şekilde arkanızda bırakmıyorsunuz. O yönleri çok güzeldi. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz önceki söylediğim gibi biraz fazla uzattım galiba. Kendinize iyi bakın. Bizde kalın. Beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.